Evet gençler, coğrafi konum ünitemizle ilgili bölüm sonu testlerimize başlıyoruz. İlk soru şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin özel konumuyla ilgilidir? Cephesel yağışların görülmesi, Akdeniz'in Marmara Denizi'nden daha sıcak olması, Eskişehir'de ortalama sıcaklıkların Ağrı'dan yüksek olması, Hatay'a güneyden esen rüzgarların sıcaklığı artırması, İzmir'de ortalama sıcaklıkların Zonguldak'tan fazla olması. Evet, hemen şöyle sizin için ben görsel hazırladım. Evet. Cephesel yağışlar nedir ve Türkiye'de neden görülür? Hemen sorgulayalım. Cephesel yağış, ekvatordan gelen sıcak havanın kutuptan gelen soğuk hava ile orta enlemlerde karşılaşması ile oluşur. Demek ki orta enlemlerde karşılaşacak. Türkiye orta enlemlerde. Cevap cümlem içerisinde dikkat. Ekvator var, kutup var, enlem var. Net bir şekilde matematik konum. Matematik konum, mutlak konum yani. Akdeniz'in Marmara Denizi'nden sıcak olması. Sor neden Akdeniz Marmara'dan daha sıcak? Çünkü Akdeniz ekvatora yakın. Anahtar kelime ekvator. Matematik mutlak konum. Eskişehir'de ortalama sıcaklık Ağrı'dan yüksek. Neden? Çünkü Eskişehir ekvatora yakın, Ağrı ekvatora uzak diyemeyiz. Birisi doğuda, diğeri batıda. Yani ekvatora olan uzaklıkları eşit. İşte ekvatora olan uzaklıkları eşitse sıcaklığın farklı olmasında enlem etkili olamaz. Ne etkili peki hocam? Yükselti. Ağrı yüksek soğuk, Eskişehir alçak sıcak. Yükselti özel konum. Cevabımız Ceyhan. Hatay'a güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı artırır. Neden? Çünkü ekvatordan geliyor hocam. Ekvator yine bakın matematik konum oldu. İzmir'de ortalama sıcaklık Zonguldak'tan fazla. Neden? Denizellik olabilir mi? İkisi de deniz kıyısında. Karasallık olabilir mi? İkisi de karasal değil. Peki hocam yükselti olabilir mi? Unutma, ülkemizde deniz kıyısında olan yerlerin veya dünyanın herhangi bir yerinde fark etmez. Deniz kıyısında olan yerlerin yükseltileri aynıdır. Yani il bazında düşünmüyorsun. Kent merkezi olarak düşüneceksin. Deniz kıyısındaysa yükselti her zaman sıfır. Bu durumda Türkiye'de deniz kıyısında olan yerlerin sıcaklıklarının farklı olmasında etkili olan tek faktör var. O da enlem. Yani enlem olduğu için yine matematik konum oldu. Cevabımız zaten C seçeneği olmuştu.
Evet, ikinci soru. Aşağıda coğrafi koordinatları verilen alanlardan hangisi Türkiye sınırları içerisinde yer almaktadır? Bu tarz 2014 yılında ortaöğretimde bir soru soruldu arkadaşlar. Biz şunu bileceğiz. Türkiye ekvatorun kuzeyinde, başlangıç meridyeninin doğusunda, yani dünyanın kuzeydoğusunda. Türkiye 26-45 doğu meridyenleri, 36-42 kuzey enlemler arasında. Yani sen Türkiye'nin koordinatlarını mutlaka bilmelisin. Tabii ki bunu ezberlemeye falan çalışma. Şöyle düşün. İşte birinci sınıftasın. Sınıfta hep yeni simalar var. Hiç kimseyi tanımıyorsun. Değil mi? Doğal olarak kimsenin ismini bilmiyorsun yani. Zamanla ismini bilmediğin kişi kalmaz. 7 sülalesini öğrenirsin hatta bazılarının. İşte bu zamanla olacak. Sorularla sen haşir neşir oldukça bu Türkiye'nin koordinatları oturacak. Onun için oturup ayrı bir ezber vesaire yapmaya uğraşma. Türkiye 26-45 doğu meridyenleri, 36-42 kuzey enlemleri arasında. Ama ben sana bir yine ipucu vereyim. Türkiye hani dikdörtgen gibi bir ülke olduğu için uzun kenarda bakın sayı fazla, kısa kenarda sayı farkı az. Böyle düşünebilirsin. Peki ne demiştik size? Eğer bir yerde boylam dereceleri sağa doğru büyüyorsa orası doğu yarımkürede, sola doğru büyüyorsa batı yarımkürede. Enlem dereceleri yukarı doğru büyüyorsa kuzey yarımkürede, aşağı doğru büyüyorsa güney yarımkürede. A koordinatından başlayalım veya A kenti diyelim. A kentinin boylamlarına bakıyoruz. 47, 47. Ha, dünyada iki tane 47. boylam var. 47 batı, 47 doğu. Bu hangisi? Nasıl anlayacağız? Yani bir koordinatın sağındaki solundaki boylam dereceleri aynı ise dakikalara bakacağız. Bakalım dakikalara. 19, 17. Yani sola doğru büyümüş. Onun için bu 47 batı boylamında. Doğu yarımkürede değil. Peki hocam enleme de bakalım. Enlemleri de 47. enlemler. Peki 47 kuzey enlemi mi yoksa 47 güney enlemi mi? Bunu nasıl anlayacağız? Yani hem boylamların hem de enlemlerin ikizi var. İki yarımküre olduğu için böyle düşüneceksin. Bakalım dereceler eşitse dakikalara 17-19 yukarı doğru büyümüş. Demek ki ekvatorun kuzeyinde. A kenti ekvatorun kuzeyinde, başlangıç meridyeninin batısında, Türkiye ile alakası yok. B kentine bakalım. Önce boylam 30 30. Peki 30 batı mı 30 doğu mu?
Kentin, B kentinin, B koordinatının sağı ve solu aynı boylam olduğu için bizim dakikalara bakmamız gerekiyor. 37, 39 sola doğru büyümüş batı yarımküre. Enlemlere de bakalım. 48, 48. Yani enlem dereceleri eşit. Bu durumda dakikalara bakıyoruz. 37, 39 aşağı doğru büyümüş. Demek ki güney yarımküre. B koordinatı ekvatorun güneyinde, başlangıç meridyeninin batısında, dünyanın güneybatısında, Türkiye ile hiç alakası yok. C koordinatına gel. 32, 32. 32 doğu boylamı mı yoksa 32 batı boylamı mı? Dakikalar, dereceler eşit, dakikalara bakıyoruz. 47, 49 sağa doğru büyümüş. Demek ki 32 doğu Türkiye'den geçiyor. Enlemlerine bak. 40, 40. 40 kuzey mi? 40 güney mi? Dereceler eşit. Dakikalara bak. 27, 29 yukarı doğru büyümüş. Demek ki C koordinatı tam da Türkiye'nin bulunduğu yerde. Cevap da zaten C seçeneği olacak. D ve E seçeneklerini artık açıklamıyorum. En son 2014 yılında buna benzer bir soru sordu. Ama şunu söyleyeyim ben size, 2025 yılındaki AGS'de sorulan sorunun çok benzeri 2008 yılında soruldu. Onun için bizim kesinlikle ve kesinlikle konumuzu işler işlemez ilk çözeceğimiz sorular çıkmış sorular olacak. Ama şunu da söyleyeyim ben size, çıkmış sorular tamam çözelim ama bazı çıkmış sorular var size bildiğinizi unutturur. Yani hatalı sorular var. ÖSYM bu hataları yapmış sonra da düzeltmemiş. Onun için mümkünse ki mümkün, hocalarınızın çözdüğü çıkmış soruları izlerseniz sizin için çok daha kalıcı olur. Kafanız hiç karışmaz. Diyoruz ve devam ediyoruz. Evet. Bu tarz bir soru ÖSYM henüz sormadı arkadaşlar. Soru şöyle. Güneş Hakkari'de yukarıdaki konumdayken, yani saat kaçmış bakın 12'ymiş. Aynı anda Muğla'da hangi konumdadır? Bu tarz sorularda şunu yapıyorsunuz. Size güneşin konumu verilen yer neresiymiş? Hakkari. Hakkari. Sorulan yer neresi? Muğla. Muğla Hakkari'nin doğusunda mıdır? Hakkari'nin batısında mıdır? Hocam yemeyin bizi, yani Hakkari zaten en doğuda. Bu durumda Muğla batıda. Görselin sol tarafına, batı tarafına sen şöyle bir ufuk çizgisi oluştur. Doğu, batı de ve güneşi al bakayım şöyle yukarıya. Neredesin? Muğla'dasın. Muğla. Güneş nerede? Hakkari'de. Hakkari Muğla'nın doğusunda olduğu için ufukta güneşi görmek için senin doğu yönüne dönmen gerekiyor. Bak doğu yönüne. Şu. Bu şekle benzeyen hangisi ise cevabımız o. Tamam. Bu kadar.
Bu kadar diyoruz. Hatta şöyle de düşünebilirsin. Hakkari'de saatin 12 olduğu bir anda Muğla'da saatimiz geri olması lazım. Kaç olacak? 11 olacak. Çünkü doğuda saat ileri, batıda saat geri. Güneş tam tepe noktasında 12 idi. Demek ki 11 ise güneş ufukta bu şekilde olacak. İster birinci yöntemle yap, ister ikinci yöntemle yap. Her halükarda cevabın A olduğunu zaten görürsün diyoruz. Ve dördüncü soru. Türkiye 36-42 kuzey paralelleri arasındadır. Buna göre özel şartları değişmeksizin ülkemiz 36-42 güney paralelleri arasında olsaydı aşağıdakilerden hangisi meydana gelirdi? Şimdi bu soru zor bir soru. ÖSYM'nin böyle bir soru soracağını pek düşünmüyorum. Hani çok zorlayacaksa sorabilir. Hocam peki siz neden zorluyorsunuz? Zorlamadan ziyade şöyle, bir şeyin tam tersini anlarsanız gerçeğini daha iyi öğrenirsiniz. Bakalım. Türkiye'yi ne yaptık? Güney yarımküreye indirdik bakın görüldüğü gibi. Tamam. Peki bu durumda Hatay'dan geçen paralel daha uzun olurdu. Daha uzun olurdu Hatay'dan geçen paralel. Ekvatora yakın olan daha uzun. Normalde bakın Hatay'da daha uzun değil mi? Paralel. Fakat Türkiye güney yarımkürede olduğu zaman Hatay'daki paralel daha kısa olurdu. Onun için şuraya doğrusunu yazalım bakın. Daha kısa. Sinop'ta gece gündüz farkı daha fazla olurdu. Şimdi normalde Sinop'ta gece gündüz farkı daha fazla görüldüğü gibi. Ama Türkiye güney yarımkürede olsaydı Sinop ekvatora daha yakın olacaktı. Dolayısıyla gece gündüz farkı daha az olurdu. Dikkat. Trabzon'a güneş ışınları daha küçük açıyla gelirdi. Normalde Trabzon'a güneş ışınları daha küçük açıyla geliyor. Çünkü Trabzon ekvatora uzak. Fakat Türkiye güney yarımkürede olsaydı artık Trabzon ekvatora daha yakın olacaktı. Neden olmadı? Evet. Daha yakın olacaktı ve güneş ışınları daha büyük açıyla gelir diyoruz. Daha büyük. Çünkü ekvatora yakınlaştı artık. Türkiye güney yarımküreye taşındığı için. Karadeniz'in tuzluluk oranı azalırdı. Normalde Karadeniz ekvatora uzak. Onun için tuzluluk oranı az. Fakat Türkiye güney yarımküreye taşındığında artık ekvatora yakın. Dolayısıyla daha tuzlu oldu. Bak tuzu azalırdı. Biz artardı yazalım buraya. Artardı. Peki Mersin'de tan ve gurup süresi uzardı diyor. Şimdi Mersin ekvatora yakın olduğu için tan ve gurup süresi kısa. Normali böyle. Türkiye güney yarımkürede olsaydı Mersin artık güney kutbuna yakın olacaktı. Kutba yakın olduğu için de tan ve gurup süresi uzardı. Cevabımız da E seçeneği olur.
Devam. Haritada bazı yerler numaralarla gösterilmiş. 21 Aralık tarihinde haritada verilen K noktasından kaç numaralı alana doğru gidilirse hem gündüz süresi uzar hem de yerel saat daha ileri olur. Şimdi tarih önemli bizim için. 21 Aralık diyor. 21 Aralık kış değil mi? Ne demiştik size? Ülkemizde sonbahar ve kış aylarında nerede olursan ol geceler daha uzundur. Bu durumda gündüzler kısa değil mi? Kuzeye doğru gidildikçe geceler daha da uzar. Güneye doğru gidildikçe ise gündüzler daha uzar. Bize neyi soruyor bakın? Gündüz uzar diyor. Gündüz uzayacaksa benim güneye doğru gitmem lazım. Gündüz uzayacaksa güneye. Değil mi? Bu durumda cevabımız 1 ya da 2 olmalı. Ama bir şey daha söylüyor. Ne diyor? Yerel saat ileri. Doğuda yerel saat ileri. Bitti bu kadar. Yani cevap Bursa. Evet, tuzak bir soru gençler. ÖSYM böyle bir soru sormadı. Sorarsa çok can yakar. Ne diyor? Aşağıdaki kentlerden hangisinde 10 Haziran Salı günü Ramazan ayında imsak ve iftar vakitleri arasında geçen süre daha fazla olur? Artvin, Ağrı, İzmir, Adana, Kayseri. İzmir dediğini duyar gibiyim. Sana en son iftar açan yeri sormuyor. Dikkat. Aslında bu bir gündüz süresi sorusu. Gündüz süresi ekvatora yaklaştıkça kısalıyor hatırla. Kutba yaklaştıkça uzuyor. Hatta 6 ay gündüz oluyor değil mi? He. Kaldı ki 10 Haziran demiş. Demek ki kuzeye doğru gideceğiz. Gündüzler uzayacak. Ülkemizde en kuzeyde olan daha çok ne yapacak? Oruç tutacak. Mesela Sinop. Var mı Sinop? Yok. O zaman Sinop gibi kuzeyde bir yer olacak. Yani Artvin cevabımız da A seçeneği olur. 10 Haziran tarihinde gündüz süresi aslında en uzun olan yeri soruyor. Güneş geç batar sorusu değil bu, karıştırma. Önemli. Aşağıdaki aylardan hangisinde Türkiye'de gündüz süresi gece süresinden daha uzundur? Ne demiştik size? İlkbahar ve yaz aylarında gündüzler daha uzun. Sonbahar ve kış aylarında geceler daha uzun. Bunu grafikten de gösterebiliriz. İşte 21 Mart tarihinden 23 Eylül tarihine kadar Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül ama 24 Eylül değil dikkat. 23 Eylül'e kadar. Mart fakat 20 Mart değil 21 Mart'tan sonra 22 Mart'tan 20 Aralık'a kadar düzeltiyorum. 22 Eylül'e kadar olan dönemde Türkiye'de gündüzler daha uzun. Yani ilkbahar ya da yaz ayı olmalı. Bu durumda bakın gitti. Her ne kadar ilkbahar ayı olsa da 21 Mart'tan önce onun için gitti. Bu çoktan gitti sonbahar. Kış çoktan gitti. Kış çoktan gitti. Yaz ayı arıyoruz. Cevabımız deniz oluyor. Evet. Dünyanın eksen hareketi esnasında oluşan çizgisel hızı ekvatordan kutuplara doğru azalmaktadır. Buna göre aşağıdaki şehirlerimizden hangisi güneşin karşısından daha yavaş geçer? Bartın, Iğdır, Aydın, Hatay, Yozgat. Bu sorunun benzeri MEB kazanım sorularında var gençler. ÖSYM'nin iki havuzu var. Bir, kendi soru havuzu. İki, MEB kazanım. Onun için bizim sorularımızın orijini hep orada. Yani o sorulardan mülhem yapıldı. Hani şey gibi düşünün. Seher sen bilirsin onu. Yoğurt mayalayacaksın ya, değil mi? Bir maya olacak. ÖSYM kendi sorularını maya olarak kullanır. Bir sorudan bir sürü soru üretir. MEB kazanım sorularından da soru üretir. Bazen hiç böyle maya bulamadığında onu kullanıyor yani, anlatabiliyor muyum? Heh. Peki şimdi ne dedi bize? Hangisinin güneşin karşısından geçiş hızı daha yavaştır diyor. Ne demiştik dünyamız için? Ekvatorda tavşan, kutuplarda kaplumbağa. Yani hangisi kutba daha yakınsa orada hız daha yavaş olacak. Bakalım Bartın, Iğdır, Aydın, Hatay, Yozgat. Evet, Bartın'ın kutba daha yakın olduğunu görüyoruz. Cevabımız da A seçeneği oluyor. Yukarıdaki haritada Konya, Bayburt ve Bingöl'ün coğrafi koordinatları verilmiştir. Yalnızca haritadaki bilgilerden yararlanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bu sorunun benzeri 2011'de galiba soruldu. Zor bir soru. Çünkü bayağı yoğun bir soru görüldüğü gibi. Bu tarz sorularda şunu yapacaksın. Zoru diyorum. Soru zor ama zorluk içerisinde bir kolaylık var. Bunu görebilmek için sorunun bütün şıklarını okuman lazım. A seçeneğini hiç anlamasan da oku. Çünkü cevap olan seçenek aşırı kolay olacak. Hazırsan başlayalım. 21 Haziran'da Bayburt'ta güneş Bingöl'den önce doğar. Hatta görsel hazırlamış mıyım? Evet. Bak, dünyamız yaz mevsiminde dünyamızın kuzeyi güneşe doğru eğilir. Dolayısıyla kuzeyde güneş daha erken doğar, daha geç batar. Gündüz süresinin uzun olabilmesi için güneşin erken doğup geç batması lazım, değil mi? Yani 21 Haziran'da kuzeyde olan da güneş daha erken doğar, geç batar. Bu durumda A seçeneği doğru bakın. Bayburt daha kuzeyde olduğu için. 21 Aralık tarihinde ise dünyanın güney yarımküresi güneşe doğru eğildiği için Güneyde olanla güneş daha erken doğacak. Yani bu ifade de doğru. 23 Eylül'de Bayburt ve Bingöl'de güneş aynı anda doğar. İşte eğiklik yoksa aynı boylam üzerindeki farklı noktalarda güneş aynı anda doğar. Yani aynı boylam üzerindeki farklı yerlerde güneşin aynı anda doğup aynı anda batması yılda sadece 2 defa olur. Yani 2 günde olur. Ekinoks, eşitlik, eksenlikliğin olmadığı, eşitliğin olduğu günler. 21 Mart, 23 Eylül. Demek ki bu ifade de doğru. Bayburt ve Bingöl'ün başlangıç meridyenine olan uzaklıkları aynıdır diyor. Halbuki ne demiştik size? Bakın başlangıç meridyenini şöyle alırsak biz. Bunu da şöyle alalım. Evet. Bayburt daha yakın, Bingöl daha uzak, hatırla. Güneş tepe noktasına en geç Konya'da ulaşır. Evet. Çünkü Konya en batıda. Cevabımız zaten D seçeneği oldu. Son sorumuz da şöyle. Ülkemiz aynı paralel meridyen değerleri ve özel konum şartlarıyla güney yarımkürede yer alsaydı hangi yönlerden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürürdü? Türkiye'de rüzgarlardan hangileri sıcaklığı düşürür? Kuzeyden gelenler değil mi? Yani Poyraz, Yıldız, Karayel. Bu rüzgarlar hangi yönlerden gelir? Kuzeydoğu, kuzey, kuzeybatı. Peki biz Türkiye'yi güney yarımküre aldığımızda bu durumda güneyden, yani güney kutbundan gelen rüzgarlar hava sıcaklığını düşürecek. Yani güney, güneybatı olan. Evet. Güneydoğu olmaz. Bak, doğudan ya da batıdan gelenler değil. Kuzeyden ya da güneyden gelenler net bir şekilde sıcaklığı değiştirir. Doğudan ve batıdan gelen rüzgarlar ise geldiği yere göre denizden olabilir, karadan olabilir, sıcaklığı artırır ya da düşürür. Ama kesin olan bir şey varsa ülkemizde kuzeyden gelenler, hatta şöyle söyleyeyim, kutuptan gelenler sıcaklığı düşürür, ekvatordan gelenler sıcaklığı artırır. Eğer biz güney yarımkürede olsaydık bu durumda güney sektörlü rüzgarlar sıcaklığı düşürecekti. Cevabımız da bu durumda B seçeneği olur. Evet gençler, böylece coğrafi konum ünitemizi tamamladık. Coğrafi konumla ilgili bölüm sonu testlerimizi çözdük. Artık yer şekilleri ünitemize başlayacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.